Otelimize geldik. Panorama View Otel. Otelin müthiş bir manzarası var. Manzarada da böyle güzel bir kahvaltı yaptılar. Kahvaltı hazırladılar. Kahvaltımız çok iyi. Böyle güzel bir manzaramız var. Piramitlerle karşı karşıya. Giza ile başlıyor. Sphinx de burada. Bakalım.
Tamam.
Piramit manzaralı Kahire'deki otelimize geldik. Güzel bir oda tuttuk. Piramit manzaralı. Önce size banyoyu göstereyim. Güzel bir banyosu var. Temiz, şık. Terlik bırakılmış. Havlularımız var. <laughs> Klimamız var. Güzel bir avize. Yatak bayağı geniş. Welcome drink'imiz var. Yukarıda terasta içmiştik. Güzel bir mini barı var. Vallahi suyu basmışlar sağ olsunlar, çok güzel. Kahvemiz var, kupalarımız var. En güzel yerine geliyoruz odanın. Yani Kahire'ye geldiğinizde piramitli bir yer istiyorsanız başka bir yere bakmanıza gerek yok. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Otelin yeri inanılmaz güzel. Kahire manzaralı. Vay anasını ya, şöyle. Faytonlar çok. Bir de otelin güzel yanı şu, şurası hemen e, buradan Giza biletinizi alıyorsunuz. Piramit biletinizi. Bileti alıp direkt piramitlere geçebiliyorsunuz. Yani otelin yeri mükemmel. Zaten birazdan Kahire Old Town'a gideceğiz. Piramit gezisini yarına planladık. Her yeri göstereceğim, bilgileri aktaracağım size.